Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Buğra. Tütün Gurmesi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar aslında bu videodan bir önceki videoda yani siz tabi görmediniz ama biz eş zamanlı yaptık. Bu nargileyi hazırlarken baştan aşağı nargile hazırlama videosu çektik. O sırada da anketlerde de istediğiniz bir tütün olan Ballı Quantum'u da çekelim dedik. Arkadaşlar Ballı Quantum dağ çileği, limon ve buz diyor. Bana sorarsanız bu True Passion'ın Wild B Chill adlı tütününün aynısı. Şurada hemen göstereyim. Orada da. Arkadaşlar şu. Bunu içenler varsa kokusu aynı. Tadını bilemeyeceğim. Tadına daha bakmadık. Bir onu içeceğiz arkadaşlar. Çok istediniz. Bundan dediğim gibi bundan önceki videoda da nargilenin nasıl hazırlandığını göstermiştim zaten. Umarım o da yeteri kadar açıklayıcı olmuştur. Şöyle bir müsaadenizle tadım testine bir başlayalım. Arkadaşlar dağ çileğini inanın bilmiyorum. Hiç yemedim. Bence böğürtlen veya ahududu. Onun gibi bir şey. Kokuda da limon kokusunu çok alamadım açıkçası isterseniz. Şimdi açılış kısmında limon tadı geliyor bu arada. True Passion'dan daha farklı açılış kısmı. Evet, limon tadını alabiliyorum açılış kısmında. Bu birazcık kırmızı meyve artık neyse dağ çileği midir nedir? O da gayet güzel geliyor. Şu an %70, %80 açılmış hali arkadaşlar bu arada bunun. Biraz daha hararetli çekmeye çalışıyorum ki daha hızlı açılsın, size daha hızlı yardımcı olabilelim diye.
Tamam. Arkadaşlar tütünün şimdi asıl kısmına geldik. Bu kısımda bir fırt daha çekerek bir yardımcı olayım. Bu kısımda limon notalarında bir kere Wild Bay Chill'den farkı o. Limon notalarını hissedebiliyorsunuz. Damağınızda hafif bir o limonun ekşiliğini bırakıyor. Ama bu şeydeki kadar değil. Tumbaki Splash limondaki gibi gerçek bir limon aromasından ziyade hafif bir koku gibi düşüneceksiniz. Onun dışında dağ çileği aroması zaten geliyor. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum arkadaşlar ama kırmızı meyvemsi bir şey aroması. Biraz daha hafifi diyebilirim. O hani bu ahududunun bir şey tadı var ya, şekerimsi, parfümümsü böyle buram buram bir kokusu var ya. O kadar yoğun değil. Yaban mersini kadar bile yoğun değil. Çilekle yaban mersinin karışmış versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Biraz daha hafifi diyebilirim. Onun dışında tütüne bakacak olursak, tütünü ben bundan önceki videoda gösterdim mi hatırlamıyorum ama tütün sarı, çoma yok denecek kadar az, gayet güzel kıyılmış, incecik kıyılmış, oldukça başarılı. Ballı benim en favori tütünüm değil açıkçası söyleyeyim. Ballı çok da bayılmıyorum. Aromaları güzel. Sadece kalıcılığı biraz zayıf. O konuya da dikkat ederlerse aslında çok iyi olur. Çünkü genelde ben ballı içtiğim zaman 25-30 dakikada nargilem bitmiş oluyor. O da çok hoş bir şey olmuyor arkadaşlar. Benden uyarması. Ballı hakkında diyeceklerim bu kadar. Puanlamaya geçecek olursam da bir iki fırt daha çekip puanlayayım tütünü. Ben tadını beğendim. Aromayı. Aroma gayet hoş. Benim sevdiğim aromalardan gibi. 7 vermek istiyorum. Dokusu çok hafif bir tütün arkadaşlar. Oldukça hafif. 6 vermek istiyorum. Duman performansında da ballının zaten dumanın ne kadar iyi olduğunu hepimiz biliyorduk. 8 vermek istiyorum ona da arkadaşlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Videoları takipte kalmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Linkini aşağıya bırakırım. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin.